Merhaba, bugün yirmi sekiz Kasım günün ilk saatlerinde Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Duygularınızı tutkuya dönüşmesi mümkün. Geçmişte hesaplaşma zamanıdır. Bu hesaplaşma yaparken kin gütmemeye dikkat edin. Duygusal olarak depresif olabilirsiniz. Ee, içinizde ne kadar acı çekseniz de e, geçmişin kirli hesaplarını önünüze döker, alınmamış ki, e, kinleriniz var mı diye bakarsınız. Duygusal olarak çok depresif olduğunuz bu anlarda öfkenizi kontrol etmek için kendinizi yersiniz. Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde genellikle Akrebin enerjilerinin havada hissettiğiniz böyle karanlık bir yanı olacaktır. Atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum ve çok daha manipülatif olurlar. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlık her an ortaya çıkabilir. Ayın Akrep Burcu'ndan geçişi sırasında e, uyardığı yoğun duyguların üstesinden gelmek çok zor olabilir. Bu etki bir seferde sadece birkaç gün sürse de e, girdaba yakalanırsanız e, çıkmanız çok daha uzun sürecektir. Bu transit becerikliliği vurgular. Hayır diye bir şey yoktur. Toplumun dışında düşünmeye hazırsanız istediğinizi elde etmenin her zaman bir yolu olduğunu da unutmayın. Bu çok tahrikli bir ay enerjisidir ve bazı insanlar onu kullanmak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecektir. Akrep ayının etkisi sırasında öz disiplin ve öz ustalık da güçlüdür. Genellikle kendini geliştirmek ve kendi kendini analiz etmek için çok iyi bir zamandır. Sahip olduğunuz şeyi anlamanıza, onu dönüştürmenize ve iyileştirmenize izin verin. En karanlık yerlere bakabilir ve yolunuzu özgürce bulabilirsiniz. Ardından Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur, ancak onları bilinçaltınızdan çıkarmak iyileştiricidir. Aile veya partnerlerle duygusal güç mücadeleleri yaşanabilir ve bu mücadeleler ani ve oldukça acımasız bir hal alabilir. Kıskançlık, manipülasyon, suçluluk duygusu, zorbalık, cinsel istismar veya aile içi şiddet söz konusu olabilir. Herhangi bir ilişki krizinde ister fail ister kurban olun, bu zorluk dönüşmek ve gelişmek için bir fırsata dönüştürülebilir. Bilinçli farkındalık, bağnazlık, ırkçılık, korkular ve fobiler gibi insan doğasının diğer karanlık alanlarıyla başa çıkmaya yardımcı olacaktır. Aile sırları açığa çıkabilir.
Bu da yüzleştirici olabilir veya sırlarınız ya da e, utanç verici alışkanlıklarınız toplum içinde ifşa olabilir. Durum ne olursa olsun bu transit kötü alışkanlıkların veya davranışların ortadan kaldırılmasına, duygularınızda ve ilişkilerinizde olumlu bir dönüşüme yol açabilir. Öğleden sonra Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı e, karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme e, dürtüsü risk alma tehlikesini de beraberinde e, getirecektir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı e, duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. E, başkaları incinmiş duygularını sizinle e, paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. E, bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatlık e, beklenmelidir. Size acı veren ya da kendinizi tehdit altında hissetmenize neden olan e, şeylerle yüzleşmek için cesaret gereklidir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla başa çık- çıkmamanızın işaretleridir e, diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.